Arkadaşlar merhaba. Tekrardan yeni bir standart sorular ve çözümleriyle karşınızdayım. Ben Yağmur Hoca. Yine kendimi tanıtayım her zamanki gibi. Tanıtmasam olmuyor. Evet, ilk sorumla başlıyorum. Bakteriler ve arkeler prokaryot hücreli organizmalardır. Prokaryotların diğer organizmalar için çok zorlu olan koşullarda sağ sağlam, sağ, sağ kalabilmelerine ona, olanak tanıyan bazı özellikleri vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bazı prokaryotların olumsuz şartlara karşı dirençli olma veya direnç kazanmaları sağlayan özelliklerden değildir? Konjugasyon yani D N A aktarımı e, dirençli bir özelliği başka bakteriye aktarmak için kullanılabilir. Yani bu özelliklerden bir tanesidir. Hücre duvarlarında kapsül bulunması patojen bakteriler için direnç sağlar. E, crossing over ile yeni, yeni gen dizilimi sağlayabilme. Şimdi crossing over olayı sevgili arkadaşlar mayoz bölünme olur. E, prokaryotlardaki özellikle bakteri ve arkelerde mayoz bölünme yoktur. Cevabımız C seçeneğidir. Plazmit bulunması yine aktarılması konjugasyonla olur. Endospor ise elverişsiz durumlarda kendilerini korumaya almalarıyla alakalıdır. Cevabımız direkt olarak C seçeneğidir. Hemen ikinci soruma devam ediyorum. Önceleri bakteriler arasında kabul edilen arkeler bazı özellikler bakımından bakterilerden farklı olduğu anlaşılınca ayrı bir grup olarak sınıflandırılmıştır. Bunun sebebi hangisi olamaz diyor. Bir, lipid tabakaları farklı olması bunun sebeplerinden zaten en temel sebeplerinden bir tanesidir. Hücre zarı lipid tabakasının farklı olması. İki, peptidoglikan bulunmaması. Bakterilerin hücre duvarında peptidoglikan varken arkelerde yok arkadaşlar. Ribozomal R N A gen dizilimlerinin farklı olması, bu da yine aynı şekilde var. yüz yirmi bir derecede üreyebilmesi yani ekstrem koşullara dayanıklı olması ve zarla çevrili organellerinin bulunmaması. Zarla çevrili olmayan organel kim? Ribozom. Zarla çevrili olmayan organel olan ribozom hem bakteri hem arkede var. Ama zarla çevrili organeller ikisinde de yok. Yani bu bir ayırt edici özellik değildir. Cevabım E seçeneğidir. Metabolizmaya sahip olma canlıların ortak özelliklerinden bir tanesidir. Buna göre metabolik olaylardan hangileri sadece prokaryot organizmaların bir kısmı gerçekleştirebilir? Oksijenli solunum bir kısmı gerçekleştirir. Metan üretimi sadece bir kısım yani arkeler gerçekleştirir. Kemosentez bazı bakteriler ve arkeler gerçekleştirir. Saprofit beslenmeye gelince işte bu arkadaşlar yoktur. Sadece prokaryot diyor. Saprofite gelince saprofit burada anaerobik solunum, oksijensiz solunum saprofit canlılardan ökaryotlar da gerçekleştirebiliyor. Bu yüzden cevabımız C seçeneğidir.
Dördüncü sorumla devam ediyorum. Gördüğünüz amip, öglena ve paramesyum, bunların tamamı protista alemine sahip canlılardır. Tamamı hücre yapısı olarak arkadaşlar ökaryot yapılıdır. Amip tek hücreli, öglena ve paramesyum ise çok hücrelidir. Şimdi bakıyoruz, protista aleminde sınıflandırılmaları ortaktır. E, amip yalancı ayakla hareket eder. Öglena kamçı ile hareket eder. Paramesyum ise sil ile hareket eder. Yani aktif hareket eder. İki çekirdeğe sahip olma sadece paramesyuma ait bir özelliktir. Kontraktil koful her üçünün de var. Cevabımız nedir arkadaşlar? bir, iki ve dört, yani D seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, beşinci soruyla devam ediyoruz. Ototrof beslenen bakterilerin tamamında aşağıdakilerden hangisi ortak değildir? Ototrof besleniyor diyorsa bu adam, yani <laughs> bu canlı ya fotosentez yapıyordur ya da kemosentez yapıyordur. E, karbon kaynağı fotosentezde de kemosentezde de ortaktır. E, bu bir canlı olduğuna göre, bir bakteri olduğuna göre ribozom sitoplazmada bulunur. E T S'ye geldiğimizde ise E T S için arkadaşlar nedir? Bulundurma vardır. Ototrof besleniyor ki fotosentez yapıyorsa klorofilde elektronu fırlatıp elektron transfer sistemine aktarması lazım. Su bulundurma ve kullanma ortaktır ama hidrojen kaynağı olarak su kullanma ortak değildir. Neden? Çünkü hidrojen kaynağı olarak H iki S ve hidrojenin kendisi de kullanılabiliyor. Bu yüzden cevabımız E seçeneğidir. Altıncı sorumla devam ediyorum. Arkeler alemi yapısal özellikleri yönüyle diğer alemlerden farklıdır. Bunun için hangisinin bulunması beklenmez? Ribozom bulunur. Hücre duvarı ve halkasal D N A var ama lizozom yok. Çünkü lizozom bir kere zarlı organeldir. Bu bir. Zarlı organel arkelerde ve bakterilerde bulunmaz. Bu da iki. E cevabım Adana'dır. Bu da üç arkadaşlar. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Yedinci sorumuzda diyor ki özellikler verilmiş, hangisi fotosentez yapan bir bakteriye aittir? Şimdi şu yoldan bir kere gidelim. Kloroplastları var, kloroplastı var, kloroplastı var ve kloroplastı var. Bir kere bakterilerde kloroplast yok. Neden? Çünkü kloroplast zarlı bir organel. E peki kloroplast yoksa bu eleman nasıl fotosentez yapacak? Fotosentez için zaten kloroplast değil sevgili arkadaşlar, klorofil şarttır. E, kloroplastın olmadığı ribozom ve hücre duvarı üç numara canlı ile cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Sekizinci sorum. Yeryüzünde her ortamda bakteriler mevcuttur. Şekil ve metabolizmaları bakımından bakteri türleri arasında büyük çeşitlilik vardır. Bakteriler ile ilgili hangisi söylenemez?
Klorofilleri olmasa da inorganik maddeden organik madde sentezleyebilirler. Evet, sentezlerler. Hangi olayla? Kemosentez olayıyla bunu gerçekleştirirler. Doğru. Bakteriler mitoz bölünmesiyle hızlı şekilde üreyemezler. Bak ya üreyebilirler de mitozla üreyemezler. Bakterilerde mitoz bölünme yok. İkiye bölünerek üreme var. O yüzden cevap söylenemez dediği için direkt B seçeneğidir. Ama diğer öncülere de bakalım. Oksijensiz ortamlarda fermantasyon ile enerji üretimi gerçekleşir. Evet. Örnek etil alkol fermantasyonu. Örnek laktik asit fermantasyonu. Konjugasyon ve mutasyonlar bakterilerin genetik yapısını değiştirebilir. Konjugasyon bir bakteri için üreme biçimi değildir. Bunu tekrar ediyorum. Konjugasyon bakteri için bir üreme biçimi değildir. Olumsuz çevre şart koşullarında uzun süre canlı kalabilirler mi? Kalabilirler. Nasıl kalabiliyorlardı? Endospor oluşturarak, yani cevabımız B seçeneğidir. Dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi protista aleminde yer alan canlıların tümü için ortaktır? Net olarak arkadaşlar ökaryot yapılı olma ortaktır. Yalancı ayak oluşturma, bunu amip oluşturur. Sporla üreme plazmodiumda görülür. Modium. Şöyle yazılıyordu sanırım. Aktif yer değiştirme amipte görülür, öglenada görülür, paramesyumda görülür arkadaşlar. Kontraktil koful mesela e, örnek veriyorum plazmodiumda yok. Kontraktil koful çünkü ta- tatlı suda yaşayanlar da var. Ama hepsi için ortak olanı sorduğu için cevabımız E seçeneğidir. onuncu sorumla devam ediyorum. Protist aleminde yer alan canlılarla ilgili hangisi yanlıştır? Kemosentez yapan türleri vardır. Direkt cevap zaten Adana. Neden? Kemosentezi sadece prokaryot canlılar yapabilir arkadaşlar. Protistalar ökaryot canlı sınıfındadır. Çünkü organelleri ve çekirdekleri bulunduğu için bazıları hücre sayısı olarak tek hücrelidir. Ama yapısal olarak tamamı ökaryottur. O yüzden prokaryotlar sadece kemosentez yaptığı için protistalar yapamazlar. Saprofit yaşayan türleri vardır. Patojen türleri vardır. Ototrof, heterotrof ya da ototrof olabilirler. Tek hücreli ya da çok hücreli olabilirler ama kemosentez yapamazlar çünkü ökaryotlardır. Cevabımız A seçeneğidir. Beni sabırla dinlediğiniz için bendeniz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki e, kısımda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve çapla kalın arkadaşlar.